Gaziantep Şehitkamil Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü tarafından ihaleye açılan demir malzemesi alımı işine ait ihalemize 5 istekli doküman indirmiş bulunmaktadır. 2 istekli teklif vermiş. İsteklileri okuyorum sırasıyla. 1 sıra numaralı istekli Çağrı Taş, 2 sıra numaralı istekli Kolon Metal İnşaat Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi. 1 numaralı istekli Çağrı Taş'ın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu indiriyoruz. Vermiş olduğu teklif 10.135.250 Türk Lirası. 10.135.250 Türk Lirası. Geçici teminatının kontrolünü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun var deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminata ilişkin bilgiler doldurulmuş, var deyip ilerliyoruz.
2 numaralı istekli Kolon Metal İnşaat Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini indiriyoruz. Vermiş olduğu teklif 11.730.350 Türk Lirası. 11.730.350 Türk Lirası. Geçici teminat süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminata ilişkin bilgiler doldurulmuş, var deyip ilerliyoruz. Yaklaşık maliyetimiz 9.554.042 Türk Lirası 90 kuruş. 9.554.042 Türk Lirası 90 kuruş. Dökümanlar EKAP üzerinden incelenecek, katılımcılara EKAP üzerinden tebligat yapılacaktır. Teşekkür ederiz.